Evet değerli izleyenler, koronavirüsün getirdiği koşullardan dolayı konuklarımızı Skype üzerinden ağırlamaya devam ediyoruz. Efendim, göreve geldiği günden beri başarılı işler yapmış ve halen yapmakta olan İzmirli tek bakan, Tarım ve Orman Bakanı Sayın Doktor Bekir e, Pakdemirli ile İzmir'in tek televizyonu olan T V otuz beş ekranlarından canlı bağlantı gerçekleştiriyoruz. İyi akşamlar bakanım, sesimi duyabiliyor musunuz?
İyi akşamlar Mutlu Hanım. Sizi duyuyorum.
Evet efendim, e, öncelikle başarılarınızdan dolayı tebrik ediyoruz ve gurur duyuyoruz. Bunu söylemek istiyoruz çünkü her şeyden önce çok zor da bir süreçten geçiyoruz. E, şimdi ben hemen aslında sorularımı yönelteceğim. Tarımın durumu, çiftçilerin durumu, gıda arzı, gıda durumu, bütün bu koronavirüsle mücadele gününde, e, günlerinde acaba Türkiye'nin yeterli gıda stoğu var mı? Çiftçilerin tarım ve hayvancılık sektörü bu süreci nasıl geçiriyor? E, ve atama meselesi, bütün bunları bugün sizinle konuşacağız. Ve şunu belirtmek istiyorum. Bugün size yönelteceğim tüm soruları e, bizleri izleyenler, e, sizin bugün yayına katılacağınızı e, öğrenen tüm vatandaşlarımız, izleyenlerimiz bu soruları yöneltti. E, bugün gerçekten telefonlarımız kilitlendi sizinle yayın yapacağımızı duyduklarından sonra. O yüzden bu sorular e, gerçekten onların aslında e, dili diyebilirim. Hemen soruma geçeceğim ben. Şimdi öncelikle koronavirüs salgınında ülkemizin başarılı bir süreçten geçtiğini düşünüyorum. Özellikle e, hükümetin aldığı tedbirler ve sağlık alanında AK Parti hükümeti döneminde yapılan sağlık politikaları ve özellikle şehir hastanelerinin önemli etkisi olduğunu düşünüyorum. Şimdi korona ile mücadele için siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, teşekkür ediyorum. Tabii ki öncelikle e, gerçekten e, bu e, pandemiyle mücadelede iki tane önemli eksen var. Biri sağlık, biri gıda. Eğitimi de sayabiliriz ama eğitimi şu veya bu şekilde erteleme imkanınız var. Eğitimi erteleyebilirsiniz ama sağlık ve gıdayı erteleyemezsiniz. Sağlıkta da en önemli şey şu anda izolasyon. Bir ilacı olmadığı için mümkün mertebe izolasyon. Ve Türkiye bu konuda e, şükürler olsun ki e, birçok ülkeden, birçok batılı ülkeden izolasyonla ilgili kararları çok daha hızlı, çok daha cesaretle alabildiler. Şimdi bakın İngiltere'ye, bakın İtalya'ya, bakın Amerika'ya. Birçoğu aslında ya sosyal kaynaşma yöntemiyle biz bu işi yeneceğiz dediler. E, ve işin doğru olmadığını e, en nihayetinde anladılar ve bugün İngiltere'de öyle bir durum yaşıyoruz ki İngiltere Başbakanı'nın bile şu anda sağlıkla ilgili e, problem e, problemi var. Sonuç, e, Türkiye hakikaten e, burada özellikle Sağlık Bakanlığımız, kabinemiz, başta Cumhurbaşkanımız bu işin en başında koordinasyonunda e, bu, bu işle ilgili tüm tedbirleri alınması gerektiği zamandan hatta da öngörerek daha da önce aldı e, ve bununla beraber de e, salgının Türkiye'de çok hızlı ilerlemesini engellemiş olduk. E, tabii bunun akabinde, yani isterseniz gıdaya da girelim. Biz de kendimizle ilgili hazırlıkları yaptık.
Evet, bu gıdayla ilgili zaten bakalım hani ayrıca e, size sorularımı yönelteceğim.
Hatta evet.
O zaman şöyle söyleyeyim. Şimdi zaman zaman muhalefet eleştiriliyor. E, hükümetin aldığı ekonomik tedbirleri nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Şimdi tabii yine salgınla beraber e, dünyada ister istemez bu işin bir ekonomik faturasının çıkacağı ortada.
Tabii.
Yani hem gıda sektöründe, hem istihdamda, hem lojistikte, hem turizmde, bir, hem e, sağlık sektöründe, her tarafta bununla ilgili ister istemez tüm ülkelere çıkacak bir fatura var.
Evet.
E, ve tüm ülkelerde istihdam e, olumsuz yönde etkilenecek veya etkileniyor. Etkilenmemesi için de tüm ülkeler bir tedbir alma yoluna gitti. E şimdi buradaki tedbirleri de Türkiye'de ilk vakalar görülmeye başlanmasıyla beraber de Hazine ve Maliye Bakanımız ve Cumhurbaşkanımız bu tedbirleri de açıkladılar.
Hı hı.
E, yüz milyara varan e, bir tedbir ve üstüne de sürekli peyderpey de ihtiyaç duyulan sektörlerle ilgili bütün çalışmalar da yapılıyor ve bunlar da geliyor. Burada önemli olan şey şu. E, hükümet bu işin üzerinde mi? Elbette zaman zaman problemler yaşayacağız. Böyle bir durumda kimsenin ve dünyanın beklemediği bir anda dünya insanlığı e, ve ülkeler böyle bir krize yakalandı. Bu krizde elbette ki eski konfor alanlarımız olmayacak. Eski düzen mutlaka olmayacak ama önemli olan ona en yakın düzeni sağlayacak şekilde hükümetin e, önleyici tedbirler açıklaması ve güven vermesidir. Burada en önemli olan şey güven vermesidir. Gönül ister ki bu iş çok uzun sürmesin. Çok uzun sürmediği takdirde de Türkiye'de bu işin etkilerinin çok minimal olacağından yüzde yüz emin olabilirsiniz. Çünkü Türk insanı hakikaten çok dinamik. Bakın e, çok rahat, çok hızlı bir şekilde biz adapte olabiliyoruz. Yurt dışında, batılı ülkelerde inanın bu recovery period dediğimiz, yani e, tekrar eski hallerine gelme zamanı bizim insanımıza göre çok daha zor olacak. Çünkü bizim insanımız bu bölgenin insanı.
Özür diliyorum. Bakanım çok özür dilerim. E, rejiden rica etsem iç sesi kapatır mısınız? Yalnızca bakanı duyabilir miyim? Daha net duyabilmek adına. Buyurun bakanım. Özür diliyorum.
Evet. Yani e, sonuç itibariyle biz çok daha hızlı bu işlere adapte olup bu işi, bu musibetten kurtulacağız. Hükümet de vatandaşının yanındadır. Vatandaşımız merak etmesin.
Evet. Şimdi efendim bu tarım sektörü...
Kimse açıkta kalmayacak. Gereken neyse onların hepsi yapılacak. Bunların hepsi de zaten yapılıyor. Ne tedbir alınması gerekiyorsa da zamanında alınır ve yapılır. Hiç kimse, hiç kimsenin endişesi olmasın.
Hı hı.
Bu zamanları da bu zamanları da böyle bir dinlenme fırsatı olmuyor e, vatandaşlarımızın. Hakikaten çok çalışkan bir milletiz.
Evet.
Biraz da hem dinlenerek hem kitap okuyarak hem de işte kendimizi geliştirerek geçirebiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Şimdi bakalım, e, tarım sektörü ekonominin temel üretim sektörlerinden birisi. Ayrıca tarım sektörü ülke nüfusunun e, sağlıklı beslenmesi açısından stratejik bir sektör. E, şimdi bu anlamda tarım sektörüne verilen finansal destek yeterli mi? Bakanlık olarak nasıl ekonomik paketiniz var? Yani üreticiye nasıl destek olunacak? E, bu noktadan gidelim.
Şimdi tabii ki e, yani şunu söyleyeyim, e, bizim e, Türkiye'nin mevcut durumunun ne olduğuna da çok iyi bakmak lazım. Türkiye Avrupa'da birinci, dünyada da ilk ona giren tarımsal üretimiyle ve gıdada da e, sanayileşmiş gıdada da çeşitlendirilmiş ürün altyapısı ve kapasitesiyle dünyanın en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi. Şimdi bakın, Türkiye'de bütün bu krizlerde İtalya'da raflar boşaldı, Çin'de raflar boşaldı, Türkiye'de raflar boşaldı. Bazı marketlerde, bazı ürünlerde bazı eksiklikler birkaç günlük seviyede oldu. Ama bir, hem bizim lojistik sektörün çok hızlı adapte olmasıyla, yani mesela günde iki yüz kamyonluk operasyon yapan e, bir perakende zincirimiz günde sekiz yüz kamyon çıktı ve bunu elleşlemeyi başarabildi.
Hı hı.
E, market raflarımız hep dolu kaldı. Bunun e, tabii ki en büyük sebeplerinden bir tanesi de sektörler, zincirleme bu işe hazırlıklıydı. Başta tarım sektörü, gıda sanayi ve aynı zamanda perakende zincirler. Biz bunların hepsini, hepsiyle çok önceden, Mart ayından daha önce, Şubat ayında toplantıların hepsini yaptık. Dedik ki bakın böyle bir pandemi beklentimiz var. Ee, dünyada da vakalar artacak. Türkiye'de de vaka görülmeye başlanabilir. Siz gerekli stokları yapın ve biz burada bir problem yaşamayalım. Bugün itibariyle e, birçok üründe hasat dönemi, birçok üründe de ekim dönemine giriyoruz. Yani e, öz, özellikle de hububat alanında da iki ay içerisinde de hasata giriyor olacağız. Yani bugün itibariyle artık biz e, hiçbir problem yaşamayan gıda ile ilgili ülkelerin en başında geliyoruz diyebilirim.
Evet.
Şimdi e, tabii ki iki ay içerisinde hasatımız olacak. Hasata kadar da devletin Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yeterli stoğu da elinde var. Bunların hepsini düşündüğümüz zaman kısa vadeyle ilgili bir problemimiz yok. Tabii ki çiftçimizin e, Tarlaya ulaşımı, mobilizasyonu, çiftçimizin tekrar bu yeni ekim dönemi ve ileriye ait üretimleriyle alakalı onu daha rahatlatma konusunda çeşitli paketleri çalışıyoruz. Ama gerek Ziraat Bankası'nın erteleme paketleri olsun, Tarım Kredi zaten hemen bu dönemde iki ay bütün vadesi gelen borçları erteledi ve biz birçok konuda da ekstra neler yapabiliriz bunları düşünüyoruz ve hemen de devreye alıyoruz. Özellikle mesela kışlık ekimlerin, yani rakımın yüksek olduğu bölgelerde, soğuk bölgelerle alakalı yirmi bir ilimizde de ekstra ekimler yapılabilmesi için bir hemen çalışma başlattık ve yirmi bir ilde de bu çalışmaları tamamladık. Çiftçimize tohumun yüzde yetmiş beşini bila bedel, yani bedelsiz verdik. yüzde yirmi beş sadece çiftçimiz katkı sağlayarak Türkiye'deki üretim arttırma yönünde çabalarımızı devam ettiriyoruz. Yani burada ana odağımız üretim olmalı. Ama bakın böyle bir pandemiyi şöyle yönetirsiniz. Türkiye'nin bir üretimi var, güçlü bir üretimi var. Ama diğer bir taraftan bazı kalemlerde az da olsa ithalatımız var, çokça ihracatımız var. Bazen bazı kalemlerle ilgili ithalatın kısıtlanması, bazen bazı kalemlerle ilgili ihracatın kısıtlanması veya açılması gerekebilir. Yani ürün ürün e, stok stok takip ederek e, bu problemlerin üstesinden gelmeniz gerekiyor. Mesela bu pandemi durumunda Rusya dedi ki ben artık ihracat yapmıyorum. Hububat ihracatını kesiyorum, bırakıyorum. Ondan sonra Çin benzer bir şeyler söyledi. Sırbistan ayçiçek ihraç etmeyeceğim artık dedi. Yani bunların hepsi dünyada tarım ürünleri fiyatlarının artışına sebebiyet veriyor. Biz burada öncelikle önce can, sonra canan mantığıyla, yani önce kendi ihtiyacımızı görecek şekilde, sonra da e, kalan ürünlerimizi de ihraç edecek şekilde bir program yapmaya çalışıyoruz. Bazı ürünlerde ürünlerin ihracatının kısıtlanması, bazı ürünlerde de dünyadaki bu salgından dolayı talep daralması yaşanan pazarların e, yerine yeni pazarlar arama yoluna gidiyoruz. Mesela Türkiye balıkta ihracatçıdır. bir milyar dolar ihracat yaparız. Bu bir milyar dolar ihracatın talebinin şu an yüzde kırk azaldı burada talep. Şimdi balıkçılarımızın yeni yeni pazarlar kullanmasını, e, bulmasını ve bu iç piyasada da bu balık stoğunun mesela tükenmesiyle alakalı çalışıyoruz. Yani bilakis Türkiye'nin gıda stoğuyla ilgili e, eksiği yoktur, çok fazlası vardır. O yüzden mesela sebze, meyve, domates, sebze bu konularda şu an bir fazlalık oluşmaya başladı. Bunlara yeni yeni pazarlar arıyoruz ve bozulan lojistik zinciri, mesela tırla gidemeyen ürünleri uçakla gönderebilir miyiz? Bunların e, araştırması içerisindeyiz.
Ee, birçok üründe, etimizde, sütümüzde, bakliyatımızda, hububatımızda, hiçbir üründe Türkiye'nin hiçbir problemi yok. Dünyada da aslında böyle bir problem yok. Yani dünyada gıdanın arzının daha fazla olduğunu herkes e, kabul ediyor. Ancak ülkeler şu an içine dönüp ihracatını kapatmaya başladıkları için bazı ürünlerde problem yaşanabilir beklentisi her ülkede oluyor ve fiyatların artacağı beklentisi her ülkede oluyor. Bu sebeple biz tedbirlerimizi alıyoruz. Ama onun dışında tek tük bazı ürünlerde çok ufak belki problemler yaşayabiliriz süreç içinde ama bugün itibariyle kısa vadede, birkaç aylık vadede, üç ay vadede Türkiye'de ben önemli bir üründe önemli bir problem yaşanacağını öngörmüyorum. Ee, bakanlığımızda, teşkilatımızda, hükümetimizde öngörmüyorum.
Peki bakalım şöyle sorayım o zaman, gıda fiyatlarının denetimlerinde de ciddi hassasiyet gösteriyorsunuz. Bunu biliyoruz. E, şimdi gıda ürünleri ve fiyatları sürekli denetleniyor mu?
Evet.
Bunu da sorayım. İzleyenlerimiz için de bu çok önemli çünkü.
Şimdi bizim için iki tane eksen var bu işte. Bir defa üretici. Yani biz üreticimizi koruyacağız. Ama tüketicimizi de kollayacağız. Bakanlığın ilk günlerinden beri bunu söylüyorum. Üretici için sürdürülebilir ve kâr edebildiği bir fiyat ama fahiş kâr yok. Tüketici için de tüketilebilir bir fiyat politikası her zaman benimsediğimiz politika. Bunu da işte maliyetleri ve şeyleri çok iyi e, takip ederek, elimizdeki enstrümanları da iyi kullanarak, gerektiğinde de devlet adına stoklanarak, yani Et Süt Kurumu'nda şu an et stoğumuz var. E, bugün sütle ilgili bir fazlalık oluşacak olursa sütle ilgili gerekli müdahale yaparız, süt dozu yapar, bir kenara çekiliriz dedik. Bunların hepsi piyasayı regüle etmek. Ne için regüle etmek? Üreticinin sıkıntı çektiği zaman da üreticinin yanında destek olmak, tüketicinin de fahiş fiyattan yana dertlendiği yanında tüketicinin yanında da yer alarak tüketiciyi de rahatlamak. Bu enstrümanların hepsini e, ihracatıyla, stokuyla, üretimiyle e, bunların hepsini kullanma gayemiz var ve bunları zaten kullanıyoruz. Şu an bakanlığımızda elliden fazla üründe ürün masalarıyla takip e, yapılıyor. Anlık günlük takiplerle, günlük gerekli aksiyonlarla da problem gördüğümüz alanlara yoğunlaşıyoruz. Mesela limonun ihracatını ön izne bağladık ve şu an limon ihracatı Türkiye'de yapılmıyor. Ee, niye? Sadece hasata kadar yetecek limon Türkiye'de var. Eğer ihracatına müsaade edecek olursak da Türkiye'de limon fiyatları çok artacak diye bununla ilgili limonda ihracatı bir yandan kısıtladık, ön izne bağladık ama diğer ürünlerde de e, ihraç etmek için yeni yeni pazarlar arıyoruz. Yani bugün itibariyle Türkiye'de e, hiçbir gıda ürünüyle alakalı önemli bir sıkıntımız yok.
Peki, e, Bu önemliydi.
Olmayacak da.
Peki Sayın Bakan, şimdi üreticinin en fazla en fazla merak ettiği konuların başında bir de yüksek kur var. Ee, ve diğer taraftan üretici diyor ki üretirsem acaba ürünümü satabilir miyim diye kaygı da yer alıyor. Ee, bununla ilgili bakanlık olarak bir önleminiz var mı?
Hiç, hiçbir üreticimiz hiç merak etmesin, e, üretimlerine devam etsin. Tarlalarına ulaşsınlar, tarlalarına gitsinler. E, yaştan bağımsız, yirmiden aşağı, altmış beşten yukarı, bunları da söylemiyorum. Yaştan bağımsız mutlaka tarlalarına ulaşsınlar, üretimlerine devam etsinler. Hiçbir ürünleri yerde kalmaz. Gerekirse biz girer müdahale ederiz. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Bu ürünlerin hepsi satılacak. Şu an dünyadaki en değerli şey gıda.
Hı hı.
O yüzden çiftçimiz, üreticimiz, e, besicimiz, yetiştiricimiz hiçbir zaman olmadığı kadar daha motivasyonlu bir şekilde üretimlerine devam etsinler.
Bakanım, e, şimdi izleyenlerimizden de e, bir yandan sorular geliyor. Şu soruyu hemen aktarmak istiyorum. Ee, İzmirli vatandaşlarımız sormuşlar. İzmir'de tarıma yönelik neler yapılıyor? Sorar mısınız bakanımıza diyorlar.
İzmir e, Ege bölgesinde tarımda birinci ve e, tüm Türkiye'de aşağı yukarı tarımsal hasılaya katkı anlamında da aşağı yukarı yüzde beş seviyesinde bir katkı verir.
Hı hı.
İzmir'in tabii hem Bakırçay'ı hem de Küçük Menderes Ovası, e, yani tabir caizse hakikaten bereketiyle çok önde olan yerler. Bugün e, İzmir hem sanayileşmiş bir ke- e, şehirdir, kenttir ama aynı zamanda da bir tarım kentidir.
Hı hı.
E, ihracatıyla, ondan sonra e, tarımsal ürün ihracatıyla da hakikaten Ege'de e, ve Türkiye'de bir numaradır. Bu anlamda e, biz İzmir'e yeni yeni destekler konusunda da her zaman e, yeni şeyler koyuyoruz. Gençlerimize özellikle bir projemizden bahsedelim. Ben onlarca şeyden bahsedebilirim ama bunu önemsediğim için bahsediyorum. Uzman Eller projemiz var. yüz bin liraya kadar hibe veriyoruz gençlerimize. Gençlerimiz yeter ki tarım sektörüne girsinler. Uzman Eller projemize bakanlığımıza internet sayfasından gençler bakabilirler. yüz bin liraya kadar hibe veriyoruz. Bu aslında kendilerine bir iş açmaları, tarımda iş yapmaları için de bir fırsat. Ben de hala e, Küçük Menderes Ovası'nda e, hala tarımsal faaliyetine devam eden bir çiftçiyim.
Hı hı. Şimdi e, bakanım, bir kadrolar meselesi var. Şimdi bugün e, kanalımızın e, inanın e, telefonları kilitlendi. O yüzden bu soru çok önemli. E, şimdi sıkça soru geldi bugün. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? En son e, geçtiğimiz günlerde katıldığınız bir programda bundan e, tam program kapanmak üzereyken kısaca bahsediyorsunuz. Şimdi bu açıklamanın ardından sosyal medyada ve haber sitelerinde kafa karışıklığı oluştu. Şimdi kafa karışıklığını gidermek amacıyla bu e, iki bin yüz elli üç kişilik bir alım için kamuda çalışanlar tercihte bulunmayacak. Amiyane tabirle Kamuda çalışmamış sıfır eleman alımı olacak dediniz ve kamuda düz memur olarak, yani işte kendi mesleğini icra edemeyenler önümüzdeki ay yapılacak olan personel alımında ünvan değişikliği hakkını kullanamayacak mı, yoksa bu ifadeniz bu durumda olanları kapsamıyor mu? Yani bu durumda olanlar ünvan değişikliği haklarını kullanabiliyorlar mı? Bu bugün çok sorulan bir soruydu.
Şimdi biz bu iki bin yüz elli üç kardeşimizi iş sahibi yaparken mevcut iş sahibi olmuş ama işinden memnun olmayan, aynı mesleği yapamayan, farklı bir yerde memuriyet yapan arkadaşlarımızdan ziyade şey düşündük.
Hı hı.
E, aynen e, televizyon programında söylediğim gibi sıfır eleman alalım istedik ki yeni bir eve, yeni bir aş olsun, yeni bir iş olsun. E, bu anlamda e, böyle bir aksiyon aldık. Diğer arkadaşlarımızla alakalı da mümkün mertebe imkanlar doğdukça onları da değerlendirecek bir yöntem ve yol buluruz. Ama şu an itibariyle biz bu iki bin yüz elli üç arkadaşımızı veteriner, ziraat mühendisi, gıda mühendisi, su ürünleri mühendisi, bu arkadaşların e, e, e,
Şimdi
hepsini e, biz yeni mezun ve sıfır eleman olarak almak istiyoruz.
evet, e, şimdi bir de bakalım şu da var. Bu iki bin on dokuz yılında yapılan iki bin yedi yüz kişilik orman muhafaza memuru alımında yedek adayların durumu hakkında da bize kısaca bir bilgi aktarabilir misiniz? Alım olacak mı?
E, yani yedeklerin bir kısmına sıra gelebilir, bir kısmına da sıra gelmeyebilir. E, bizim internet sitemizden takip etsinler. E, o takiplerin sonucunda da biz gerekli açıklamaları yaparız. Şimdiden tüm alımlarımızın e, öncelikle e, vatandaşlarımıza, milletimize, İzmirlilerimize, teşkilatımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Peki, e, bakanım e, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli zamanınızı ayırdınız. Son olarak e, İzmirlilere, e, bizleri izleyenlere bir mesajınız var mıdır ve evde kal çağrısı da alalım sizden aynı zamanda.
Ben teşekkür ederim. Ben, ben bütün İzmirlilerimize, bütün hemşehrilerime evde kal çağrısını yineliyorum. Çünkü e, vaka sayımız da biraz İzmir'de fazla. O yüzden mümkün mertebe evimizde kalalım. E, gıda ile ilgili hiçbir endişemiz olmasın. Herkes günlük alışverişini yapsın. Stok yapmaya hiç gerek yok. E, ülkemizde her şey yolunda. Hükümetimiz her konuda e, gerekli önlem ve tedbirleri alıyor. E, İnşallah güzel günler, mutlu günler, daha mutlu olduğumuz, daha umutlu olduğumuz e, güzel yarınlar bizleri bekliyor. İnşallah en yakın zamanda hemşehrilerimle birlikte olmak üzere hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar efendim.